Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tam 2000 tane batan okçusuyla 2000 imparatorluk ordusunu kapıştırıyoruz. Karşı takımda düzinelerce suvari olabilir ama bizler boş asker değiliz. Anlatabiliyor muyum? Aslanlarım, sizlerin hepinizin eğimine güveniyorum. Ön tarafa doğru yerleyin. Karşı taraftaki adamların bize 200 metre mesafesi var. Savaşmak istiyorsan benimle savaş. Güzellik. Korte. Adamlar şimdi daire bir şekilde gelmemizi bekliyorlar. Tam size menzil veriyorum. Tam olarak buraya gelin ve burada atışa başlayın. 118 metre içerisinde onları mezara gömmenizi istiyorum. Hadi aslanlarım. Yürür halde atış serbest. Devam et. Mızraklayın onları, oklayın. Oba. Düşünebiliyor musunuz? 2000 tane okçu size ok fırlatıyor. Bizim en çok korktuğumuz rakibin suvarileridir. Onlar da şu anda atağa geçtiler. Üstümüze doğru geliyorlar. Elimden geldiğince adamlarımı koruyacağım. Yallah. Bir lord daha devirdim. İkinci lordu devirdim. Lan hep lord öldürdüm ha. Şu anda durum olarak görüyorsunuz beyler. Rakip kalkanlar ne kadar dayanabilir ki? Ama harbi sağlam kalkanları varmış. Ortalama her kalkan bir 50 ok kaldırıyor herhalde abi. Şunların tipe bak. Önlerinden yürüyüp onların kalkanlarını açtıracağım. Açın kalkanı, bana vuruyor gibi yapın ve ölün. Hayda, bunlar iyice bizim içimize girdiler. Sıkın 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 sıkın. Koşmaya başladılar. Sıkın. Sık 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 sık. Oha, eksi 46 yedim lan. Aga bana var ya biri ya mızrak attı ya da kanasla vurdu. O hasar anca öyle çıkar. Şimdi bende bir ok mok var mıydı? Ben ne kadar uzun süredir oynamıyorum oyunu ya. Yandan ok yardımı, yandan ok yardımı. Bizim adamı öldürdüm amına koyayım. Suvariler karşı tarafta birikiyor. Yerimiz o kadar güzel ki. Bak, her tarafa hakimiz ya şu anda. Koşup gelen, kaçan giden herkes ölür bize karşı. Beyler beyler beyler, suvariler girmiş içimize lan. Allah. Allah. <clears throat> Hazır mıyız? Emri veriyorum. Dostuna yardım et, düşmanını öldür emri. Allah, ben öleceğim oğlum, ben gidiyorum. Hop bebeğim, hadi bakalım dansa. Hop. Arkadaşlar suvariler konusunda ne yapmalıyız? Adamlar içimize girmeye başladılar artık. Tepeden hakim koruma komutanınız olarak sizi yönetiyorum. 100'e yakın suvari var bizim içimize girip çıkan. Bizde sabit şu an 300 okçu var ateş eden. Haydi beyler, haydi beyler. Rakip bizden yalnızca 300 kişi öldürebilmiş. Biz onlardan 1160 kişi öldürmüşüz. Ve ben bunu sayarken 1190 olduk. Çok hızlı kill alıyoruz. Oha, gene geliyor suvari grubu. Bizden en çok kill alan bu grup. Ama yapacak bir şey yok. Elimizde kalkan falan yok. Tek zaafımız bu. Baksana bak bak, girdiler, kıpkırmızı olduk yine. Sikeceğim bunların belasını ama beni tutmayın beyler. Sikeceğim bunları şimdi. Beyler rakip okçulara dikkat edin bak. Rakip okçular da bizi okluyor. Bizim arkadan gelen adamlarımıza bakın. Yürüyen taşacaklar geliyorlar. Daha yeninki komutanı olduğum ekibin hepsi ölmüş beyler.
Yapacak bir şey yok. Yeni doğuyorlar. Yepyeni geliyorlar şu anda. Bura bizim base'imiz oğlum. Siz bizim base'imizde bizi mi yeneceksiniz? Ama rakip suvariler ve piyadeler bizi çok güzel sürüyorlar arkaya doğru. Hücum. Allah. Herkes girsin. Yanlardaki okçular boşa duruyor. Girin ve öldürün onları. Gir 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 gir. Acıma. Acıma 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 acıma. Göm onları. Alan kazanacaksınız beyler şu anda. Abi suvariler yetişti ya. Biz adamları pert ederken suvarileri yetişti. Önemli değil. Savaş hala bizim lehimize inanıyorum inşallah. Sal orayı, sal orayı. Tekrar gel buraya. Tekrar gel. Dizil ve karşıdan yürüyen ameleleri öldürün. Bakın. Oha, mızrağı sen nasıl atıyorsun? O nasıl bir kol gücü lan öyle? Bakın bizim savaşın şeyi o kadar geniş ki askerin düzeni. Rakip sadece bir kanadımıza saldırıyor bak. Bizim sol kanat hiçbir işe yaramıyor. Saldır ve bir işe yara. 2000 okçuyu yenebilecek herhangi bir ordu yok ama ben öleceğim. Ananı sikeyim, attan düştük ya. Evet beyler, tepeden görüntü yapayım bari. Şu anda ordumuzun düzeni bu. Benden hariç hiçbir komutan olmadığı için de askerler kendi keyfine göre takılacak. Lakin tam savaş bittiği anda öldük. O yüzden sıkıntı yok. Yürüye yürüye ateş ediyorlar. Amına koyduğum Polat Alemdarlarına bak. Şu adamın yerinde olmak istemezdim ya. Ona bak amına koyayım, götüne bak. Sırf götüne 4 tane ok girdi ya. Şuna ne demeli? Adamın elinden bile vurmuşlar. Elin ortasından vurmuşlar. Ve savaş kazandık. 2000 okçu açık arazi ve meydan savaşında çok rahat bir şekilde kazandı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.